Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bugün top sektirme ya da çalım deneme videosu çekeceğiz arkadaşlar. Lütfen abone olun arkadaşlar. Videolarım için çok çok yani çok zorlaşıyor videolar gittikçe. Zor videolar, yani aboneler arttıkça zor videolar geliyor. Ve emeğim karşılığında lütfen abone olun arkadaşlar. Şu an elli altı aboneyiz. Ve kanalıma abone olursan yüz aboneye daha çok yaklaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olun, yüz abone olalım. Şimdi ilk başta topum kötü. Başka topum var. Ama zor olduğu için zor yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk başta hareketlerle başlayacağız. Gökkuşağı yapabilir miyiz? Birinci deneme başarısız. beş deneme hakkımız var. beş denemede olmazsa arkadaşlar bir tane böyle böyle ceza yapacağız. İkinci deneme en kötüsü olacak sanırım. Çünkü çok kötü yaptım. Üçüncü deneme çok yaklaştım. Dördüncü deneme baya baya yaklaştım arkadaşlar. Şimdi son denemeyi de böyle deneyeceğim. Ve beşinci deneme başarılı oldu arkadaşlar. Video bitti sanmayın, topu aldım bir tek. Son denemede başarılı oldu beş deneme içinde. Şimdi arkadaşlar sırada ise ne olsun? Dünya turu. Yapmak en zor şeylerden on deneme olacak. bir, iki. İlk başta biraz sektirmeye alışmam lazım. üç deneme ona götüreceğim. on denememiz olduğu için rahatım biraz. Biraz sektirmeye alışacağım. Kamera düştü. Hemen kaldıralım. Devam ediyoruz. Şimdi üçüncü deneme. Düzleştirelim. bir, iki, üç. Yani şimdi de yapmaya çalışacağız arkadaşlar. bir. Ne yazık ki ayağım yetişmiyor. Yani döndürürken böyle yetişmiyor. Oraları hızlı yapmam lazım arkadaşlar. Beşinci deneme olmuyor. Altıncı denemeye geldik arkadaşlar. Olmuyor. Yedinci deneme. Son üç denememiz kaldı. Bunu da yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir. Olmadı. Şimdi sekizinci deneme arkadaşlar. İki. Üç. Yaptık arkadaşlar.
Kamera göstermedi orayı ama burada şöyle, yani tam olmasa da böyle döndürdük. Ayağımız az da olsa değdi ve sekti. Şimdi arkadaşlar durum, yani durum diyorum. Başardık ve hayatımda ilk defa dünya turu yaptım. Hem de bu topla. Yastık bir topla. Topla arkadaşlar hayatımda ilk defa dünya turu yaptım. Değişik geliyor ama hayatımda ilk defa dünya turu yaptım. Kardeşim burada, babam da burada.
Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar şimdi de e, beş kez sektirmeye çalışacağız.
Gel.
Şöyle düzleştirdim. Bir, iki.
Şuna soru işareti koydum. Şuna.
Bu arada bunda üç denememiz var.
Şuna ve şuna bak bakayım. Herhangi bir yanlışlık var.
Bir, iki. Ve son denememiz burada. Kardeşim çok attı topu. üç, dört. Hayır, başarısız oldu. Yapamadık. Şu ana kadar bir yanlışımız var. Şu ana kadar üç soru olarak düşünün. üç soruda iki doğru bir, bir yanlışımız var.
On üç aklımda gösteriyorum.
Şimdi arkadaşlar
On dört, on üç, on dört. On dört.
topa rovaşatı çekmeye çalışacağız. Tek deneme. Biraz kötü olabilir çünkü yer olduğu için biraz sert oluyor.
Şimdi.
Deneme başarılı arkadaşlar. Ve videomuz bu kadardı.
On üç.
Abone olup like atmayı unutmayın. Güle güle görüşürüz.